Ah tamam. Devam et devam et. Şu araya yapacağız. Burada değil. Burada adam yok. Ama git kanka git, ben dur diyeceğim sana.
Ulan Umut ya.
Git git git. Git git.
Bitince gel gidelim.
Aha. Bak bunları alırız. Bunları alır. Aha. Aynen aynen devam et. Dur kolay gelsin bekle. Kolay gelsin.
Bir dakika bir dakika. Hemşerim.
Eyvallah.
Ya Umut ya.
Kanka izle istersen beni. Görebiliyorsun.
Motoru kapatsana.
Görebiliyor musun?
İzleyebiliyorsun kanka.
İzlerim birazdan.
La. Biz içeride kaldık.
Evet şimdi konuş.
Hemşerim selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Ama şimdi arkadan biri gelip çarpmasın.
Ya hemşerim ben size bir soracağım da. Ya biz üç arkadaş şeye gidiyoruz da bu karıya gidiyoruz da.
<laughs>
Ya adres biliyorsunuz mu?
Kaleye gidiyoruz ya.
Nereye gitmemiz lazım?
Tabii tabii.
Yazar mısın adresi?
Buradan dümdüz devam et.
Evet.
Sağa dön.
Buradan dümdüz mü gideyim?
İlk yerden sağ mı?
Evet sağa dön. Orada bir cami var. Camiye sırtını ver. 200 metre git. Sola dön. Dümdüz git. Sağa dön. Tam orada.
Sol sağ.
Anladın?
Şimdi buradan dümdüz gidiyorum. Gidiyorum. Sağa dönüyorum.
Bize polis karakolunu tarif etti lan adam.
Oradan dümdüz gidiyorum.
Bir dakika.
Evet.
Sonra sola mı dönüyorum?
Hayır hayır. Sonra camiyi göreceksin orada. Camiye sırtını ver.
Ha.
Neresinden sırtımızı vereceğiz?
Tamam.
Oradan dümdüz yardır. Tamam. Sonra sola dön.
Tamam.
Sonra ışıklar var.
Tamam.
Işıklardan ilk sağa dön orada.
Tamam tamam hemşerim kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol.
Adamsın ya vallahi.
Geleceksin size güzel mi ya?
Sağ ol.
Güzel mi?
Çok teşekkür ederim.
Mallar güzel mi orada?
<laughs> Güzel mi? Güzel mi?
Cevap için sağ olun ya.
Oğlum bu bize polis karakolunu tarif etti la.
Kanka şuradan bir yere yapak mı? Azıcık daha ileride. Bakayım. Devam et. Git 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 daha git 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 git. Git kanka ben durduracağım sana. Duvarların arkasına yapak ki yani kaçma şansımız olsun. Bak şurada duvarı görüyor musun? O duvarın önünde durak. Önde la daha ileride bak. Bakayım ben arkaya. Temiz. Hah bu duvarda. Bu duvara koyacağız. Seni de şu duvarın arkasına koyacağız kanka. Tamam mı? Hadi inelim. Bak, geliyor. Ula araç kaza yaptı ya.
Lan Umut.
Yüklemedi.
Umut.
La bir grup mu kursak, çete mi kursak ne?
Bir dakika. Sakın sakın önüme gelmeyin. Sakın önüme gelmeyin. Tamam mı? Ölürsünüz yoksa.
Umut.
Bir dakika kanka.
Umut. Ama Umut.
Hop.
Lan oğlum bari aracı saklıyorum.
Sakla. Tarık. Seni şuraya atacağım kanka.
Tamam ben yardım edin diye bağırırım.
Şurası iyidir.
Oğlum polis gelirse yani çok kötü olur.
Sana bir şey yapmazlar kaçırdılar dersin tamam mı? Etrafa bakabiliyor musun?
Tamam. Bakabiliyorum tamam, pus sen pus.
Tamamdır.
<laughs> Operasyon başlıyor. İzleyeceksen şimdi izle.
Tamam dur izleyeceğim. Umut.
Heh.
Bu arada 30 seviye olma keyfi.
Ha, silah var mı sende?
Helal. Hadi başlıyoruz beyler.
Ben şimdi ben
Başla başla.
Ya yok yok, adam gelince, adam belirince de.
bağırmaya başlıyorum. Tamam tamam.
Dur izleyeceğim şimdi. Nasıl izliyorum? Ha, oyunu izle.
Gelince ben bağırırım ha. Uyarmadan söyleyeyim.
Tamam.
Dur dur yükleniyor. Dur bekle birazcık.
Onaylıyorum, onayladım.
Aha araç geliyor.
Yeni başlatması bekleniyor.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Abi, abi Allah'ını seviyorsan yardım et abi. Allah'ını seviyorsan yardım et.
İn araçtan, in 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 in.
Abi.
Ellerini başının üstüne koy. Ellerini başının üstüne koy. Tek hareketinde vururum. İn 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 in. Dostum in. Bak zor kullandırttım da.
Oğlum ben de şu an bir duvarda pusuyorsun.
Aha polis. Kaçın. Kaçın. Kaçın.
Lan Ayşe yayını niye kapattı?
Kanka dur.
Ya.
Abi. Adamı soyacaktım ya. Abi polis geldi.
HD izleyebiliyorum da kasıyor yani arada.
HD. Basıyor mu? Kanka dur. Aa,
Güzel ses çıkıyormuş ha.
kimin?
Benim mikrofonda güzel ses çıkıyormuş.
Aa, Pink'ten atıldım. Aa.
Za.